Şanlı Tuning'den herkese selamlar arkadaşlar. iki bin on dört model Golf yedi aracımızı yedi buçuk R dönüşümü uygulayacağız.
Olsa akşam şey
Ön tamponumuzu söktük. Arkadaşlarımız orada topluyor. J F R'larımızı koyduk.
Ben bunu başarısı abi.
Gel Ali. Stop uygulamasını gerçekleştirdik. Kayar sinyalli. Aracın ön tarafındaki park sensörlerini R tampona yerleştireceğiz. Arka tamponumuz sökülüyor. Spoilerımız takılacak. Katlanan ayna uygulamasını gerçekleştirdik. Aracımızı baştan aşağı yedi buçuk R yapıyoruz abi. Daha önce Ahmet abimizin arabası bize gelmişti. F C dört yüz elli yapmıştık. Daha sonra başka bir yerde İstanbul'da kaplamasını yapmış. Şimdi tekrardan geldi. Bugün arka stopları değiştirdik. Omurga stop taktık. Ön lipi kırılmış. F C dört yüz elli ön lip. Onu değiştirdik. Ee, istersen bir stopları göstereyim sana. Ali, sence bu renk mi? Yoksa kırmızı mı?
Kırmızı her zaman.
Bence de kırmızı. Bunu kaplayan arkadaşı da biliyorum. Açıkçası işçiliği gerçekten güzelmiş. Güzel kaplamış.
Aracımızın plakasını söküyoruz. Silikonlamışlar. Isıtarak.
Silikonları yumuşatıyoruz.
O geçerli bir şey ya.
Yok kanka. Büyük ihtimal far stokta sökülür.
Aydın.
Geliyor geliyor yemekler geliyor.
Aydın da. Evet Aydın Bey.
Karnımız aç.
Yemekler senden.
Patronsunuz beyefendi.
Yemekler senden. Bu kadar kişi senin için mesaide. Bunun karşılığı yok mu?
Ben de mesaideyim abi, ben de burada mesai yapıyorum yani.
Bunun için karşılığı yok mu?
Bak saat kaç olmuş, eve gidemiyorum yani.
Bunun karşılığı yok mu kardeşim?
Aynı Bey ıslatmamız lazım.
Söyleyin abi. Aydın Bey, Aydın Bey yemekleri söylüyor.
Aydın abi.
Abi bu saatte bulamayız ki, yoksa söylerim abi.
Eren arabayla gidelim.
Hepten kimse
Ayıp ediyorsun abi, bak kapıda bir tane daha yedi buçuk arıyor. Hemen gider alırım gelirim.
Hemen.
Abi.
Ben bulurum abi.
Aydın abi.
Tamam ne?
<laughs> Ben, ben bulurum, ben bulurum.
Eridi ya, eridi ya, eridi ya, eridi.
Vallahi abi.
Vallahi kendime geldim abi ya.
Bak yemek dedin adam ayaklandı.
Kardeşim. Bak ayaklandı.
Ben yatıyorum abi orada.
Kan şekeri düştü.
Çocuk bir saatten beri gülmüyor, gülmeye başladı.
Kan şekeri düştü. Kan şekeri düştü.
Tabii abi.
Tamam, yemekler, yemekler Aydın'dan.
Gidiyoruz mu abi?
Gidelim mi?
Gidiyoruz bir de. Nereye gideceğiz oğlum? Köfte falan mı götüreceğiz?
Oo. Bak çocuğu.
Domino's, Domino's ikiye kadar açık abi. bir kırk beş.
Tamam oğlum, al iki tane büyük boy yeter işte.
İki tane büyük boy ne yiyecek abi?
İki tane büyük boy.
Bir tanesi
Abi kişi başı büyük
Adam adam zaten bir
kendi yiyor.
boy.
tane büyük koyuyor.
Kişi başı büyük boy.
Tamam, Aydın'a fazla yüklenmeyelim ya.
Al işte o kadar burada zaten masraf yaptırıyor.
Ay, Aydın'a fazla yüklenmeyelim.
Bunlar hep masraf.
<laughs> Bunlar hep masraf.
Bunlar masraf.
Aydın Bey'den pizzalar.
Domino's'un pizzası.
Şanlı Tuning'e ikramımız efendim.
Teşekkürler.
Yaptıkları işçilikten dolayısıyla kardeşlerimizi bu saate kadar, gecenin on ikisine kadar mesaiye tuttuk burada. Bu kadar oldu.
Abi sen de sekiz buçuk dokuzda gelmeyecektin.
Fark etmez oğlum, hizmette sınır yok, anladın mı? Ne fark ediyor? Ya, yanlış mıyım?
Yani bunun yanında kola?
Kolamız içeride var.
Ha tamam abi.
Bata kal.
Hadi o zaman yiyelim abi.
That's my fam, I hold them down forever. Us against the world, we can battle whoever. Together ain't no way we gon' fail. You know I got your back, just like a turtle shell. Nobody do it better. All my brothers tryna get some cheddar. We all wanna cut like the shredder. Me and my bros come together for the dough. Bought the orange Lamborghini, call it Michelangelo. With the nunchuck dough, and I'm pulling up slow. When we fall up The party, they know anything goes. Check my Rolex, they say I'm the man of the hour. All this green in my pockets, you can call it turtle power.
Ne, kapanışı nasıl yapacağız abi? Evet Aydın Bey.
Ali dayı, selamünaleyküm. Aman tanrım.
Vay.
Çok iyi.
Bitti mi arabam, inceleyebilir miyim?
Tabii ki de Aydın Bey, inceleyin.
Burnum akmaya başladı.
Post cihazını getir.
Dönüşümün tek adresi Şanlı Tuning.
Ay, teşekkürler.
Allah süper olmuş abi.
Evet, kapanış yapalım mı Aydın Bey? Bırak da.
Müsaade et Aydın abi.
Ha?
Müsaade et de artık kapanış yapalım, gidelim kardeşim.
Çıkalım biz de.
Çıkalım abi. Hepiniz çıkın abi. Evet arkadaşlar, bir projemizin daha sonuna geldik. Golf yedi aracımızı Golf yedi buçuk ara çevirdik. Yapılan işlemler: ön tamponumuz, ön panjur, J ön farımız. Dediğimiz gibi katlanan ayna yaptık. Marşpiyerlerimizi takmadık müşterimizin isteğine göre. Stop uygulamamızı yaptık. Arka tampon, arka difüzör, spoiler uygulamamızı yaptık. Arkadaşlar bir dönüşüm projemizin daha sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki projemizde görüşmek üzere. Antoi'den herkese selamlar. <laughs> Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ay, ne çektin sana? <laughs> Bir videomuzun daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, bir projemizin daha sonuna geldik. Allah'ın izniyle <laughs> bir sonraki projemizde diyeceğim de. Oğlum harbiden uykum geldi ya.